İsmail Saymaz, IŞİD'in kadısını eşinin ifadesi tutuklattı. IŞİD'in kadısı olduğu ve iki bin on altı yılında iki Türk askerinin yakılarak öldürülmesine dair karara imza attığı ileri sürülen Suriyeli Jamal Abdurrahman Alvi'nin tutuksuz yargılandığını ve Gaziantep'te kuş sattığını bütün Türkiye on yedi Eylül'de Halk T V nokta com nokta tr'deki yazımdan öğrendi. Yazı büyük ses getirdi. İlk önce yok artık bu kadar da olamaz dedirten bir şaşkınlık meydana geldi. Ardından sosyal medyada öfke patlaması yaşandı. Bütün gün suskunluğunu koruyan Adalet ve İçişleri Bakanlığı yetkilileri aynı akşam Alvi'yi gözaltına aldı. Alvi yeni bir suç mu işledi? Peki yeni bir kanıt mı elde edildi? Hayır, olan şuydu. Gazeteciliğin gücü toplumu sarsmış ve bu sarsıntı karşısında devlet geri adım atmıştı. Alvi zaten Gaziantep yedinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde örgüt yöneticiliği suçlamasından yargılanıyor. dokuz ay tutuklu kaldıktan sonra üç Mart iki bin yirmi bir'de serbest bırakıldı. Fakat iki Türk askerinin infazına ilişkin soruşturma Kilis Cumhuriyet Başsavcılığına gönderilmişti. Yazım üzerine Kilis'teki dosya Gaziantep'e iade edildi. Böylelikle Alvi'ye soruşturma başlatıldı. Bu çerçevede iki suçlama yöneltildi. Biri kasten öldürme, diğeri de devletin bütünlüğünü bozmak. İki suç da ağırlaştırılmış müebbet hapsi gerektiriyor. Gaziantep Emniyeti Terörle Mücadele Şubesi'nden ifadesi alınan Alvi, ben Suriye'de kadı değildim, imamdım. Kod ismim El Haccac'dır dedi. Alvi, IŞİD üyesi olmadığını ve iki Türk askerinin infaz kararını vermediğini ileri sürdü. Alvi'nin önüne gizli tanık H Z T otuz bir yetmiş altmış yirmi ikinin ifadesi kondu. Tanığa göre Alvi, iki bin on üçten önce Azez'de muhaliflerin kadısıydı. IŞİD'e katılan Alvi çok kişiyi yargıladı ve infazına karar verdi. İddiaya göre bu isimlerden biri olan Mahmut Derviş, akıllı telefon kullanma yasağını ihlal ettiği ve telefonunda fotoğraflar çıktığı için öldürüldü. Derviş'in infaz edilmeden önce iki bin on beşin sonunda kendisine video gönderdiğini iddia eden gizli tanık şunları söylüyor. Videoda Elbap'taki adliye binasının kapısında Alvi'nin makam aracından indiğini, siyah giysi, siyah sarık ve Amerikan botuyla binaya girdiğini gördüm. Yarım saat sonra Derviş bir video daha gönderdi. Videoda iki beyaz arabanın adliyeye yanaştırıldığı, iki Türk askerinin indirildiği ve adliyeye götürüldüğü yer alıyordu. İki saat geçince Türk askerinin yakıldığı haberini duyduk. Esir takası teklifi Türk makamlarınca kabul edilmeyince Alvi marifetiyle askerlerimizi yakarak şehit ettiler. Ardından Muhammed Muhammed Ali, Azzettin Ahmet ve Alvi'nin eşi olan Nedya Vardi'nin tanık ifadeleri soruldu. Eşinin ifadesi şu şekilde. iki bin on ikide eşime Azez'de kadılık görevi verildi. Görevi beş altı ay yaptı. Eşim kadılığı yerine getirirken çok kişinin davasına baktı.
Alvi ise eşini yalanlayarak Suriye'de sabah evden çıkar, geç vakitte dönerdim. Eşim ne iş yaptığımı bilmezdi dedi. Oysa Alvi on yedi Haziran iki bin yirmide yakalanınca jandarmada Kafergan'da kadılık görevini üstlendiğini, hırsızlık, zina ve arazi anlaşmazlıklarına baktığını söylemişti. Bir yıl sonra kendisini çürüttü. Bu kez kadılık yapmadım ve kimseyi yargılamadım şeklinde konuştu. Gaziantep dördüncü Sulh Ceza Hakimliği Alvi'ye eşinin tanıklığını sordu. Alvi, eşimin okuma yazması yoktur. Kadıyla imam arasındaki farkı bilmemektedir. Bu yüzden yanlış beyanda bulunduğunu düşünüyorum dedi. Hakimlik Alvi'nin geçen yılki ifadesini okudu. Alvi çaresiz kaldı. Kadılık yaptığını kabul etti. Şöyle konuştu. Hırsızlık, zina ve arazi anlaşmazlığı gibi basit konularda kadılık yaptım. Dört çeşit kadılık vardır. Ben basit suçlara bakan şer'i kadıydım. Bu arada Alvi'nin ellerinde uzun namlulu silahlar olan bir grubun ortasında masada otururken çekilmiş fotoğrafı bulundu. Alvi, sakallı kişi benim. iki bin on iki yılında kurduğum ve siyasi sorumluluğunu yaptığım Yavuz Sultan Selim Ketibesi'ne ait fotoğraftır. Rejime ve örgütlere karşı savaşmak için kurmuştum dedi. Alvi'ye askeri eğitim almadığı halde nasıl askeri birlik kurduğu soruldu. Alvi, ben siyasetçiyim, birliği kurunca böyle giyindim diye yanıt verdi. Alvi iki suçtan da tutuklandı. Kararda tanıklar ve eşinin ifadesine göre Alvi'nin IŞİD'de kadılık görevi yaparken iki Türk askerin emrini verdiği ya da onayladığı belirtildi. Somut şüphenin varlığı, kanunda öngörülen ceza miktarı, kaçma ve saklanma girişiminde bulunabileceği hususunda kuvvetli şüphenin olması ve adli kontrol kararı yetersiz kalacağı gerekçesiyle tutuklanmasına karar verildi. Oysa Alvi diğer davada yurt dışına çıkmama tedbiri yeterli olacağı için iki Mart iki bin yirmi bir günü tahliye edilmişti. Bir sonraki duruşmanın görüldüğü yirmi dört Haziran'da kaçmayacağına kanaat getirilip tedbir kaldırılmıştı. Eleştirel tweet atanlar, doksanına merdiven dayamış komutanlar, Libya'da şehit düşen MİT görevlisinin cenazesini duyuran gazeteciler tutuklanırken biri gizli olmak üzere üç farklı tanığın IŞİD'in kadısıydı ve iki Türk askerinin infaz kararını verdi şeklindeki ifadelerine, emniyetin ve jandarmanın istihbarat raporlarına rağmen Alvi dokuz ayda tahliye edilmişti. Bildiri yazan emekli amirallerin, Boğaziçi Üniversitesi'nde rektörü protesto eden öğrencilerin, görüşlerinden ötürü ceza alan Kürt politikacı Mahmut Alınak'ın ayağına elektronik kelepçe takılırken Alvi'ye konan tedbirler üç ay sonra kaldırıldı. Alvi, Türk adaletine çok güvendiği içindir ki serbest kaldığı iki ayda Türkiye'den ayrılmadı. Gitmiş olsaydı bir daha bulmak mümkün olmayacaktı. IŞİD'in yakılarak infaz ettiği iki askerimizden biri olan Fethi Şahin'in babası Mehmet Bey'e ne hissediyorsunuz diye sorduğumda şunları söyledi. İki asker yanıyor, adam serbest dolaşıyor. O zaman devletle bağ var derim. Devlete mi çalışıyor, devlet tarafından korunuyor mu?
Bir bağ mı var yoksa korunuyor mu? Evet, bu soruların yanıtını arıyoruz. İsmail Saymaz.